Sizin gibi bir insan doğar. Öğrendiğiniz Türkçe ile biz Türk konvoy şeklinde
Uzmanları, müzikologlar diyorlar ki bu ikisi aslında kocaman bir kümenin
o gölgenin arkası, perdenin arkasındadır. Karabük Üniversitesi'nin bu programına gelmekten çok mutlu olduk. Burada öğrendik ki yurt dışından buraya gelip Türkçe öğrenen kardeşlerimiz var ve eğitimlerini burada devam ettiren yabancı arkadaşlarımız var. Bizim bu programı yapma amacımız öğrendikleri dilin, bu coğrafyada Türkçenin, öğrendikleri dilin müzik kültürüyle nasıl bir birlikteliği var, öğrendikleri Türkçenin müziğimizde nasıl yaşadığına dair arkadaşlarla bir sohbet edip onların örneklerini vermeye çalışacağız. Bizim için de güzel bir tecrübe olacak. Batı müziğinde ise bu aynı anlayışın çok seslendirilmiş hali vardır. Şimdi bugün dinleyeceğiniz tüm müzikler bizim Türklere ait makamsal müziğin Türklere ait yorumundan ibarettir.